Başını eğdi. Başını eğdi ve karanlığa girdi. Güneş değmemiş taşlar aydınlandı. Buz tutmuş yüzleri, onun sıcaklığında gözyaşıyla eridi. Başını eğdi, diz çöktü. Karanlığı düşündü. Karanlıkta düşündü. İçi ürperdi. Gökyüzü ürperdi karanlıktan. Bir aydınlık sonra mağaraya sızan. Gökyüzü titredi. Bir titreme, bir daralma, bir sarılıp bırakılma, kalp sıkışması, boğaza dayanan can, bir ferahlık sonra. Sanki bir aydınlık gelmiş gibi üzerine. Sanki orada, sanki gelmiş, sanki sarmış. Orada, gelmiş ve sarmış. Derken bıraktı, sardı bıraktı. Yeniden ard arda 3 kez. Sonra oku dedi. Rabbinin adıyla oku. Bir örtüye bürünmüştü. Titriyordu. Alem öyle bir örtüye bürünmüştü ki titriyordu. Korkma diyenlere korkuyla bakıyordu. Öyle bir sarmıştı ki örtü onu, üşüyordu. Ey örtüsüne bürünen dedi. Kalk dedi. Uyar dedi.
Kalktı önce titreyerek yavaş yavaş. Örtüsünden sıyrılmış, dimdik ayakta durduğundaysa, tüm dünyayı saran örtüyü gördü. Uyardı. Bu öyle bir kitap ki dedi. Onda şüphe yoktur. Öyle bir kitap, öyle bir hakikat gelmişti ki, duyanlar bu dünyadan değildir dediler. Tekrar dinlediler, tekrar geldiler, gizlendiler, dinlemek için tekrar tekrar. Bu o kadar büyük ki, bu dünyadan değil dediler, o kadar büyük ki, dünyamızı değiştirir dediler. Ve her kim ki dünyaya sahip çıktı, kaybedenler oldu. Ona inananlarsa öyle bir hakikate erdiler ki, dünya gözlerinde ilahi nimetlerin en küçüğü kaldı. Kerim kitap, bizi yeniden öyle uyar ki, örtümüzden kurtulalım. Kalbimizin üzerindeki örtüleri yırt ve bir kez daha kalk diye emret bize. Karanlığın çöktüğü gecede bizi terk etmediğini, bize darılmadığını bildir bize. Bizi yetim bulup barındırdığını, yolumuzu şaşmış bulup doğruya ilettiğini, bizi yoksul bulup zengin kıldığını hatırlat. Güç bulalım, yeniden sarılalım hidayetine. Kerim kitap, öyle bir hakikatle geldin ki bize, ne dağlar kabullendi, ne alem. Kime sunuldunsa büyüklüğünü görüp imtina etti. Şimdi bizi affet ki, görmedik yüceliği, kabullendik emaneti. Şimdi bize güç ver ki, yüklenelim dağları. Şimdi göğsümüzü aç ve belimizi kıran yükü kaldır üzerimizden. Bir kuyuya düşmüştü Yusuf, bir ateşe İbrahim.
Sel geldiğinde oğlunu kaybetmişti Nuh. Denizi yarmıştı Musa, çöle varmıştı. El geldiğinde kınamıştı Meryem'i. Sele karışmış bir kuyu, ele karışmış bir deniz, çöle karışmış bir alev, sensiz her şey. Sen gelince yarılmıştı mehtap. Ya da öyle bir şey olmuştu ki, mehtap yarıldı sanmıştık. Sen gelince öyle bir şey oldu ki, cennetteyiz sandık. Öyle oldu ki sen gelince, sanki döküldü yüzü dünyanın da içine baktık. Sen gelince ne deniz, ne kuyu, ne mehtap. Sen gelince ayrıldı batıldan hak. Bak buradayız. Dağlar yüklü insanlar. Şimdi hep seni mi aradık? Hep sana çabaladık. Ve düşerken kuyuya sana bakınıyordu. Arayışımız hep sen oldun. Biz sana gelemedik. Sen bize geldin. Ne zaman sen bize geldin, ihtilafa düştük. Birimiz öyle düştü ki, yükseklik denen şeyi unuttuk. Kimimiz öyle düştü ki, derinlik nedir bilemedik. Kimimiz öyle düştü ki sana, düşmek nedir unuttu. Ne olursun, ne olursa olsun beni bana düşürme, sana düşür. Ancak temizler yaklaştı sana. Sen kirlilere de yaklaştın. Bir adım atmak için bir şimşek çaksın diye bekleyip, her çaktığında şimşeğin kamaşan gözlerimizle önümüzü göremezken, öyle bir yaklaştın ki, önümüzü göremedik. O kadar uzaklaşmıştı önümüz senin yakınlığında. Kerim kitap, sen olduğundan bu yana o kadar yalan oldu ki gerçek sandığımız. Bir an gerçek sandık kendimizi.
Dedin, her nefis ölümü tadacaktır. Yalan olduğumuzu anladık. Dedin, onlar orada neşe içindedirler. Onlara Rablerinden sözle selam vardır. Gerçek olduk. Dedin, bugün bir kenara çekilin ey suçlular. O kadar yalan olduk ki, toprak olmayı temenni ettik. Sen kirlilere yaklaştın, bizi bırakmadın, dedin, o merhametlidir, affedicidir. Kerim kitap, öyle bir girdin ki dünyamıza. Körlüğümüzden eğik boynumuz, edebimizden büküldü. Güneş girmemişken dünyamıza, eridi taşlar sıcaktan. Öyle bir şey oldu ki, karanlığımız kayboldu. Sanki gök ürpermişti. Sanki ışık vurmuştu yüzümüze. Sanki biri sarmıştı bizi yok olmak üzereyken benliğimiz. Sanki ferahlamıştı. O kadar sarmıştı bizi yakınlığı. Öyle bir şey oldu ki, Rab bizimle konuştu. Öyle oldu ki Nebi sözlerin en ulusunu anlattı bize. Öyle bir şey oldu ki, seni her okuduğumuzda Allah seslendi bize. Ne aydınlıktı bu gelen üzerimize. Sanki konuştu. Oku dedi. Rabbinin adıyla oku. İkinci kez düşmüştü mağaraya Nebi. Çok sonra. Yalnız değildi bu kez. Kuyuya iki kez düştü Yusuf. Bu kez arkadaşları vardı zindanda. Kuş gördü ekmek yerken başından. Bir kuş gördü Nebi mağaranın önünde. Bir örümcek, bir ağ. Döndü, endişelenme dedi. Rab bizimle dedi. Endişelenme dedi Yusuf kuş görmeyen dostuna. Başın dik olacak, ikram edeceksin dedi.
Biz de ilk kez düşmedik kuyuya ya Rab. Biliyorum verdiğin nimeti başüstü etmeliyim. Biliyorum başüstü ederken verdiğin nimeti yedirmemeliyim kurda kuşa. Dağıtmalı, ikram etmeliyim hak sahiplerine, ihtiyacı olanlara. Biliyorum bana verdiklerini asıl onlara verdin. Benim elimden vermek istedin. Asıl nimetin budur biliyorum. Baş üstünde taşıyorken yüce kelamını. Biliyorum kuşlar yesin diye değil, aktarmak için hayata, dağıtmak için, kurmak için. Zindandan çıkınca Yusuf ikinci kez tüm dünyayı doyurmuş herkes açken. Çıkınca Resul mağaradan ikinci kez medeniyet kurmuş herkes muhtaçken. İnsanların eline düşünce taş, kararmış, Hacer-i Esved olmuş. Çıkınca kuyusundan Beytullah olmuş. Ona koşmuş muhtaç iken zenginler. Başüstümde taşıyorken kelamını biliyorum, belimi bükmeli. Belki her dokunduğumda karartıyorum günahlarımla. Ama biliyorum, İnananlar toplanıyor etrafımda.